Yaklaşık 8-9 gün önce Kuzey Ege açıklarında dalışa gittik akşam suyuna. Yaklaşık 3-4 saat dalış yaptık. Fakat hiçbir şey yoktu. Artık güneş batmak üzereydi. Son dalış için daha açık resiflere gittik. Yaklaşık kıyıdan 3-4 mil açıkta bu resif. Orada son bir dalış yaptık ve yaklaşık 17-18 metrede karanlık sulardan bana doğru gelen büyük bir kütlenin geldiğini gördüm. Çok heyecanlandım. Fakat balığı yaklaştığında dev bir akyanın olduğunu fark ettim. Balığı atışımı yaptıktan sonra yaklaşık 2 saat 3 saat mücadele ettikten sonra balığı bota alabildik. İnanılmaz bir büyüklükte bir balıktı. Kuzey Ege'de avlanılan en büyük balık olduğu söyleniyor. Balıkçılar, eski balıkçılar tarafından da 64 kilo geldi balık. Çok heyecanlı ve macera dolu bir avdı. Balık 64 kilo geldi. Boyu da metreyle ölçtük. 1,80 boyunda geldi. İnanılmaz uzun bir balıktı. Hatta balığı üzerime yanıma yatırdığımda benimle aynı boydaydı balık.